Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli kova etkili arkadaşlar, kova burçları için yakın gelecek adına okumalar yapmak istiyorum. Kova burçları benim için çok çok özeldir. Çok önemli bir gruptur. Bu yüzden tabii ki sizler için elimden geleni yapacağım. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım kovalar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu kova olan arkadaşlar nasıl bir süreç sizleri bekliyor? Ya da çevrenizde, aklınızda benim gibi işte sevdiğiniz, değer verdiğiniz kovalar varsa tabii ki onların niyetine de dinleme şansına sahip olabilirsiniz ve şifalı etkiler alırsınız. Birazcık rahatsızım. Şimdiden sürçülisan edersek affola diyelim. Ve başlayalım. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Tabii ki beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şimdiden şifa olsun diyelim. Aziz kartı, Kılıç Altılısı kartı ve Kupa Şövalyesi kartına ek Para Beşlisi kartı. Şimdi sevgili kova etkili arkadaşlar, bu aralar özellikle çevrenizde, hatta belki kendi bireysel yaşantınızda, bireysel hayatınızda pek çok alanda e, sekte yaşanması, süreçlerin yavaşlaması, başarısızlıklar, tıkanıklıklar hep aslında genel olarak sizde ve çevre enerjisinde böyle kolektifte bir tıkanıklık, başarısızlık, negatiflik mevcut. Fakat aslında burada baktığımızda sıkıntılarla dolu bu süreç adına bakarsak sanki bu süreç sizin için ve çevrenizde bulunan işte bu sürecin muhatabı sizlerin gözlem yapma şansına sahip olduğunuz diğer insanlarla alakalı olarak bir sınav dönemi diyebiliriz. Yani aslında baktığımızda evet, zemin çok kaygan. Gerçekten hani birçok insan düşebilir. Sizler düşme korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Hayatınızın farklı alanlarında problemler yaşama endişeniz olabilir. Fakat bu problemlere karşı ya da bu problem riskine karşın kalan, ayakta duran, vazgeçmeyenlerin de kazanacağı bir döngü. Ve bu aralar sevgili kovalarda şu ikilem çok olabilir. Gitsem mi kalsam mı? İşte şu yöne ilerlesem mi yoksa beklesem mi? Şu hamleyi yapsam mı yapmasam mı? Aslında kartların bu dönem için sizlere mesajı elinizdeki kaynakları en güvenli şekilde, en güvenilir şekilde korumalısınız. Bunun üzerine baktığımızda ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmayacak şekilde e, sabit, stabil bir duruş sergilemelisiniz. E, Bunu başarırsanız aslında burada sevgili kovalar için ifade edebilecek olduğumuz şekilde e, Kupa Şövalyesi ve Aziz kartı bu dönemi size şu olarak getirecek. Evet, tecrübeler edindim.
E, bir takım kazanımlarım, kazançlarım da oldu. Zor bir dönemde ama ben karlı çıktım. Bu yüzden aslında baktığımızda hem çevrenize bunu, e, öğütleyebilirsiniz hem de biraz daha net tarihlerde paylaşacağım. Birkaç haftalık vadelerde sizler de birazcık, e, bu aralar hareketsiz, daha böyle, e, geride kalan, geri planda kalan ve zamana bırakan bir tavır ve tutum içerisinde, e, kalabilirsiniz ki bunun faydalarını da, e, önümüzdeki yakın gelecek etkilerinde de hayatınız çerçevesinde, e, fazlasıyla göreceğinizi düşünüyorum. E, şimdi bu aralar sevgili kova etkili arkadaşlar şu var. E, tabii ki örneklerle gidelim. Hani kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama işte mesela, e, sadece kendiniz için de değil, çevreniz için de kaygı duyabilirsiniz. Mesela sağlık problemleri olur, çevrenizde korkabilirsiniz. E, işte işten çıkarılmalar olur, korkabilirsiniz. İflas eden insanlar olur, para kaybeden insanlar olur. E, bunlarla ilgili kaygılarınız çevrede ve kendinizde olabilir. Bunun haricinde de bu aralar sevgili kovalarda, e, çok daha duygusal yaklaşma, duygulara yenik düşme, bu tarz ihtimaller de olduğu için bu aralar aslında kendi doğanıza yakışan şekilde duygular değil, daha çok mantığınızı ön plana almalısınız. Yani, e, mesela bir insanın başına bir şey gelmesi tabii ki üzücü olur ama bir anlık üzüntüyle veya bir anlık, e, gelen duygu karması, duygu patlamasıyla işte o yönde siz bazı adımlar atmamalı ya da onları bazı adımlar atmama yönünde uyarmalısınız. Ki burada baktığınızda, e, sizler dediğim gibi süreçlerin gidişatını belirleyeceksiniz. Mesela ilişkinizde bir problem varsa, e, bu dönemde sessiz kalırsanız, akışa bırakırsanız hayrınıza olur. O yüzden diyorum olumlu da olumsuz da bir hamle yapsanız, e, bu karşı tarafı da etkiler. Ya da mesela demin söylediğim gibi e, iş ortamında bir hamle yaparsınız. Bu beklediğinizden daha büyük kayıplara, kazançlara, farklı farklı şeylere sebebiyet verir. Ama bu ikilemi yaşamaktansa kılıç altılısı ve kupa şövalyesiyle bu kaygan zeminde dikkatli olmakta ve birazcık daha böyle sessiz, sakin, e, zamana bırakan bir tavır ve tutum içerisinde ilerlemekte, e, daha büyük fayda, daha büyük yarar olacağını düşünüyorum. Ee, Burada sevgili kova etkili arkadaşlar ve kovalar için tabii ki şu da çok, e, mühim ve önemli bir detay. Aslında para beşlisi kartı, e, ve kupa şövalyesi şundan da bahsediyor. E, bu aralar genel olarak, e, affedici ve bağışlayıcı olmalısınız. Yani mesela öfke, kızgınlık, sinir bunlar da bir, e, duygudur. Ve burada baktığımızda genel anlamda bu dönem evren sizleri ödüllendirecek. Sessiz, sakin ve kontrollü giderseniz güzel dönüşler alacaksınız ama sizlerin de genel olarak, e, tavrınız ödüllendirici olmalı. Mesela, e, küçük çocuğunuz vardır, onu da ödüllendirin. E, kavgalı küs olduğunuz birisi vardır, onu da ödüllendirin. İşverensiniz, çalışanınızı da ödüllendirin. Yani ödülü hak edenleri de bu dönemde, e, ödüllendirmeyi diyelim, ihmal etmeyin. Burada sevgili kovalar, özellikle aslında baktığımızda bu süreçte sizler bir mentor gibi destek verme konumunda olabilirsiniz. Ya da çevrenizde işte olgun, tecrübeli, yaş itibariyle büyük insanlar varsa onlarla alakalı da onlar bu kez sizlere mentorluk edebilir. Hani bir şekilde sizlerin enerji alanına onlar katkı sağlayabilir. O yüzden bu tarz etkilere karşı da hazır olmak, hazırlıklı olmakta da fayda olduğunun ve olacağının altını çizmek istiyorum. Ee, hemen şöyle devam edelim. Bakalım daha farklı neler yaşayacaksınız. Kupa Prensi kartı, ee, Kupa Dörtlüsü kartı, Kılıç Beşlisi kartı ve Büyücü kartı. Aslında sizin doğanıza çok uygun şekilde bu aralar birazcık da kovalar e, taktiksel olacaksınız, kurnaz olacaksınız. Diğer insanlardan farklı zaten düşünür ve farklı yaşar kovalar ama e, bu dönemde bunu daha aktif bir şekilde hayatınızda e, sürdüreceksiniz. Mesela iş alanında, mesela e, bir markette alışveriş yaparken, yani gerçekten gözü açık, uyanık olmanızın faydalarını da göreceksiniz. Ve belki hayatınızın duygusal alanları dediğimiz alanlarında bile e, çok daha böyle, nasıl söyleyelim, e, akılla hareket etmelisiniz ve edeceksiniz de ve bunun faydalarını da göreceksiniz. Şimdi zemin çok kaygan dedik ama burada özellikle kova etkili arkadaşlara risk almayın, garantiye oynayın dediğimiz bir süreç. E, lakin şu da var, bu aralar önemli işleriniz olabilir. Yani e, mesela imza atacağınız işte bir evlilik de olabilir. Devlet işleri, resmi evraklar, e, bu tarz yeni işler, yeni girişimler, bunları biraz daha askıya almakta fayda var. Zaten retro dönemindeyiz. Merkür retrosu e, olması lazım. İster istemez birazcık daha bunları ertelemekte de fayda var. Yani normalde ertelemeyen bir enerjide kalın deriz ya. Bu aralar mesela bir insana, bir yere, bir duruma adım atacaksanız, bir seyahat edecekseniz bunları ertelemenin fayda getirebileceğini ya da bunları ertelemenin aslında daha büyük kar sağlayacağını da bilmelisiniz diye düşünüyorum. Bu aralar kova etkili arkadaşların hayatında geçmiş de çok fazla olacak. Yani geçmişte tanıdığınız insanlar, geçmişle alakalı mevzular, geçmişe dair hareketlilikler, potansiyeller, geçmiş temaları çok aktif şekilde enerji alanınıza dahil olacak diyelim. Bu yüzden baktığımızda geçmişi nasıl kullanacağım, geçmişle alakalı ne yapacağım, geçmişle ilgili nasıl yön çizeceğim, bu kafa karışıklıklarını da yine kendi iç dünyanızda fazlasıyla yaşayabilirsiniz. Ama geçmişin bugüne etkisi, bugüne taşınması, geçmişle ilgili kişiler, mevzular da hayatınızda olabilir. Büyücü kartı da şunu verir, Kılıç Beşlisi ve Kupa Prensi, belki biraz da Kupa Dörtlüsüyle de verebilir ama ilahi güç de bu aralar bir şeyleri oldurmuyorsa emin olun sizi koruduğu içindir. O yüzden aslında bir şeyler vaktine, nasip zamanına esirdir derler ya, gerçekten bu aralar bunu çok fazla yaşayacak ya da tecrübe edecek olabilirsiniz. Tabii ki bunun da altını çizelim.
Ee, hemen şöyle net tarihler paylaşmak istiyorum. Sevgili kovalar ve kova etkililer için. Değnek dörtlüsü, kupa dokuzlusu, kılıç kraliçesi sizleri de bulmuş olduk. Ve kupa kraliçesi, burada da bir yengeç akrep balık etkisi var. Şimdi burada baktığımızda özellikle bir yengeç akrep balık etkisi var ama kırıldığınız, kızdığınız durumlar, kırıldığınız, kızdığınız insanlar bir şekilde aslında baktığımızda daha böyle duygusal olarak hani beni mutlu edebilir dediğiniz olaylar, mevzular, daha manevi alanlarla ilgili de bu aralar çok mutlu olacaksınız. Bu sizde de olabilir, çevrenizde olacak, oluşacak etkiler de olabilir. Lakin hiç fark etmez. Hani baktığımızda bir şekilde bunun dönüşlerini çok iyi bir şekilde alacaksınız ve manevi mutluluğunuz da inşallah tavan yapacak diyebiliriz. Bu aralar aslında sıkıntılı olan bu süreci geçirdikten sonra sizde de olabilir ama çevrenizde de olabilir. Çok fazla kutlamalar var. Çok fazla e, mutluluklar, mutlu haberlerin getirdiği işte düğündür, kutlamadır, eğlencedir, partilerdir. Bu tarz organizasyonlarda da e, yer alabilirsiniz. Bir de bu aralar sizde genel itibariyle bir liderlik var, bir yönetme var. O yüzden yukarıda dedim ya, sizin kararlarınız, e, sizin başlatıcılık enerjileriniz ya da sizin hamleleriniz e, hayatınız adına muazzam bir boyutta önemli olacak. Aşırı derecede önem taşıyacak diyebiliriz. Ee, tabii ki bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. <clears throat> Çok pardon. Ee, tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Lakin çok uzak bir tarih de değil. Ee, on dört Aralık tarihine kadar bu süreçleri tecrübe edebilir veya ihtimallerini yaşayabilirsiniz diyerek farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Valla yani komple aslında açılım olarak bakarsak çok uygun mesajlar da aldığımızı düşünüyorum. Çok güzel. Gözlerinizin önünde çektim. Tam da e, düşündüğümüz, istediğimiz şeyler. Yavaşlama, olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar, süreci yavaşlatma. Yani burada hayatınızda genel itibariyle bu aralar dediğim gibi yavaşlatma, ağırdan alma, e, sıkışıklıklar var. Ama emin olun şu an bazı şeyler için doğru zaman değil. Evet, çok büyük mutluluklarınız olacak ama şu an e, süreci zamana bırakmak veya süreci yavaşlatmak gereken bir e, döngünün ortasındasınız diyebiliriz. Hemen bir kart daha alacağım. Evet, kararsızlık kartı yine paralel bir kart. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan e, kolay cayma, dengesiz tutumlar. E, ikilemleriniz olabilir. Bazı kararların arkasında tam olarak duramayabilirsiniz. Bazı kararları tam olarak e, doğru ve mantıklı bir şekilde ilerletme konusunda sıkıntılarınız olabilir. E, bu tarz bir mesaj veren bir kart.
Ee, sabır kartı olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme, zamana teslimiyet, kendini sürece bırakma şeklinde bir mesaj veriyor. Ee, aslında burada e, sabretmelisiniz. Yani e, kovalar kimilerine göre çok sabırlıdır, sabit burçlardır. Kimileri de çok sabırsızdır ama en azından bu dönem için sabretmek, zamana bırakmak ve sebat göstermek çok çok önemli olacaktır. Hemen e, şöyle konuşma kartlarına geçelim. Bakalım bu kartların mesajı ne yönde olacak? Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar getiren kartlardır. Tabii ki şöyle fonksiyonları da var. Çevrenizdeki insanlardan olması da gerekmiyor. Yani evrenden size, sizden evrene de mesajlar iletebilirler. Şöyle üç tane alacağım. Şu birinci kartımız olsun. Şu ikinci kart. Şu da üçüncü kart. bir, iki, üç şeklinde düşünebilirsiniz. Şimdi tabii ki üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece dersiniz ki ben bir tane seçmek istiyorum. Bir tane de seçebilirsiniz. Ama e, sizlerden ricam hani yorumlarda belirtin. Totem etkisi, mühür etkisi bilenleriniz vardır. Biri seçtim, bir ile üç seçtim, ikiye niyet ediyorum, hepsini seçiyorum gibi bu enerjileri güçlendirecektir. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine enerjiler büyük oranda artacak, büyük oranda desteklenecektir. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakıyorum. İnşallah tüm kovalara e, şifa olsun diyelim. En güzel enerjilerle odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak şöyle birinci kartla başlayalım. Şu an tek düşündüğüm şey kariyerim maddi olarak yükselmek ve güçlenmek istiyorum. Ee, birazcık bu aralar maddesel alanlarınız ön plana çıkabilir. İş, kariyer, para gibi. Ee, ama bu alanlarda da risk almayın. Dediğim gibi güzel süreçler inşallah kapınızı çalacak ki altta da söyledim, manevi mutluluk çok fazla gözlerinizde görüyorsunuz. Tüm kalbimle söylüyorum, seni çok seviyorum. Sevilen, değer gören, e, arzulanan bir konuma doğru ilerlediğinizi gösteren bir kart. Son kart, duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerine hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. Bu aralar bazı sekteler olabilir, problemler olabilir ama emin olun bunlar sağlanmayan dengeleri sağlamış veya sağlayacaktır. Alma verme, eril dişil gibi dengeler. Beğenen, yorum yapan, <clears throat> kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Çok öpüyorum. Şifa olsun inşallah.